Merhaba. Şimdi yazımızın ikinci kısmına geçeceğim. Şu kısmı zaten ayrı bir video halinde verdim. Ee, hızlı bir şekilde geçeceğim. İçerik yazmaya başlamak istiyorsanız önce konu belirlenir. Muhtemelen çalıştığınız site size bu konuyu verir. Araştırma yapmanız gerekir verilen konuyla ilgili ve birden fazla kaynaktan doyurucu bir içerik olması için. Taslak oluşturmanız gerekir. Yani nasıl yazacağınız başlığı, alt başlıkları nasıl oluştur olacak. Muhtemelen size hazır olarak gelir ama sizin de kendinize özgü bir taslağınız olsun. Başlıkları, alt başlıkları kafanızda eğer size hazır gelmezse nasıl yapacağınızı belirleyin. Kısa ama etkili bir giriş paragrafı. Bana göre giriş paragrafı, bu zamanla tecrübe edeceksiniz bunu. Bütün alt başlıkları, bütün metni içeren onun özeti şeklinde bir paragraf olmalı. Yani çok e, bir şeyler vaat etmeli okuyucuya. Onun dışında kelime sayısına göre alt başlık sayısı belirlenmeli. beş yüz kelimelik bir yazıda iki veya üç alt başlık kullanılabilir. Ee, özellikle ürün tanıtım yazılarında e, bol bol alt başlık kullanacağız. Çünkü ürünü alırken e, yazınızı okuyan okuyucu, e, ziyaretçiler diyeyim daha doğrusu, şunu yapıyor. Bütün sorularına cevap veren bir içerik arıyor. Diyelim ki fondöten alacaksınız. Siz ne yapıyorsunuz? Fondöten fiyatları nelerdir? Bunun cevabı olmalı. Fondöten çeşitleri nelerdir? Markaları nelerdir? Fondöten nasıl sürülür? Ten rengine göre nasıl seçilir? Kaç numara olmalıdır? Gibi bunların hepsini içeren bir yazı olmalıdır yazdığınız yazı. Metinden yordayabilirsiniz. Size gelen siparişlerde nasıl bir taslak vermişler, onları da e, kendi taslağınızı oluştururken onlardan da faydalanabilirsiniz. S E O kurallarına uygun olmalı. Tüm bu anlattıklarım S E O'ya hitap etmekle birlikte, hizmet etmekle birlikte ekstra S E O kurallarında fırsat olursa e, buradan açıklayabiliriz. Keyword e, S E O'nun en önemli kurallarından biridir. E, nedir anahtar kelime ya, ya da keyword? E, ziyaretçilerin Google'da aratırken kullandıkları kelimeler, mont fiyatları nelerdir, sivilce nasıl geçer, grip nasıl iyileşir gibi. Yoğunluğu ne olmalıdır? yüzde iki en fazla. Yani beş yüz kelimelik bir yazıda beş kez kullanma, kullanmak normaldir ama yüzde iki şeklinde hani bunun iki katı olarak da kullanabilirsiniz. Fakat bunlar e, okuyucuyu yorabilir de. Kısa ama etkili cümleler, tuğla dizimi gibi. Evinizin duvarına bakın şimdi. Bir tane tuğlayı oradan çıkardığınızda bir boşluk oluşur. Dışarıdan ekstra bir tuğla getirip koyduğunuzda ise fazlalık oluşur. Yani sizin yazınızda böyle olmalı. Hiçbir müdahale gerektirmemeli. Ziyaretçilerin arayacağı kelimeler de keyword dışında geçirilmeli. Yani anahtar kelime dışında. Mesela mont fiyatları nelerdir diye arıyorsa yazınızda üç beş tane de mont kelimesini geçirebilirsiniz. Tüm eğitim seviyelerine hitap etmeli. Çünkü amacınız ürün tanıtıcı bir içerik yazmak. Çünkü ürün tanıtım alanında çok fazla bir açık olduğu için e, buradan örnek verdim.
E, amacınız bir ürünü tanıtmak olduğu için siz e, <clears throat> hani böyle akademisyene hitap edeyim, eğitim seviyesi yüksek birine hitap edeyim diye düşünmeyeceksiniz. Bunu okuyan akademisyen de olsa, bir öğrenci de olsa, e, herhangi bir e, farklı bir alandaki bir çalışan bir insan da olsa hiç fark etmez eğitim seviyesi. Herkesin amacı ürün satın almak olduğundan e, herkese hitap eden ama anlaşılır, açık ve bilgi yüklü bir yazı olmalı. Yazım hatası olmamalı, tek tük olmasının dışında. Türk Dil Kurumu sitesi her zaman açık olmalı. Herhangi bir Google'dan aratarak yazım kurallarını herhangi bir siteden kesinlikle bakmayın. Çünkü çalıştığınız editörler de bazen tesadüfen bu işin başına geçmiş oluyor. Gerçekten yazım kurallarını bilmeyen, eklerin isimlerini bilmeyen editörlerle çalışacaksınız. İşinizi iyi bilirseniz, kendinizde eğer haklıysanız, doğru yapıyorsanız savunma şansınız olur. Anlatım bozukluğu olmamalı. Konuyu bilerek kısa etkili cümleler kurmalısınız. Uzatmak için böyle birden fazla aynı anlama gelen kelimeyi, cümleyi kullanmamanız gerekir. E, kötü cümle örneğini şurada verdim zaten. Bu cümlenin neresinden tutsanız yani zor düzelir. Çünkü birkaç tane çıkması gereken kelime var. Özgün olmalı dedim. Özgün olmalı. Hiçbir yerden cümle almamalısınız. Kendi cümlelerinizi, eski kendi yazılarınızı veya internetteki herhangi bir yazıyı taklit eden cümleler olmamalı. Tamamen kendi kurduğunuz, kendinize has cümleleriniz ve tarzınız olmalı. Bu eğitimin devamı gelecek. Bu ikinci videom. Ee, oynatma listesi oluşturacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.